Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda size Minecraft P nasıl indirilir onu göstereceğiz. Önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada Minecraft P indire tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Minecraft Pocket Edition Full APK arşivleri Android Oyun Kulüb'e tıklıyoruz. Aşağıda burada zaten Minecraft çıkıyor. Burada resimler var. Oyuna devama tıklıyoruz. Evet. Diyoruz aşağı yedek link. Burada var arkadaşlar. Şurada yedek link. Yedek linke tıklıyoruz. Burada bizi 6 saniye bekletiyor. Sonra biraz bekleyip oyunu indire tıklıyoruz arkadaşlar. Bir tık geri yapıyoruz. Geriye bassak. Ne geri yapıyoruz arkadaşlar. Burada bu türden dosyalar cihaz zarar verebilir. Tamama tıklıyoruz. Evet, burada dosyalar iniyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı da ihmal etmeyin.